Merhabalar, bugün sizlerle nişasta ve su deneyi yapacağız. Öncelikle bu deney için gereken malzemeleri söyleyeceğim. Gereken malzemeler nişasta, su, bir yemek kaşığı ve bir kap. Ve şimdi malzemelerimi saydığıma göre artık bu nişasta ve su deneyine başlayabilirim. Arkadaşlar ilk olarak nişastayı kabıma boşaltıyorum. Evet. Boşalttım. Şimdi yavaşça üstüne su dökeceğiz. Kaşıkla biraz karıştırdım şimdi nişastayla suyu ve bu hale geldi gördüğünüz gibi. Bu sıvı gibi görünen maddeye yumruk atınca bize sert bir tepki verecek. Mesela isterseniz şimdi göstereyim. Yumruk atıyorum. Bakın böyle su ama katı, yani bildiğimiz su katılaşmış. Böyle böyle oluyor mesela. Evet, bu bir aslında diyatant maddedir. Bu maddenin adı diyatant. Diyatant maddedir. Bu madde aslında sıvı. Ama sert bir kuvvet uyguladığımızda bize katıymış gibi, katı oluyor ve katıymış gibi geliyor bize. Deneyimiz burada bitmiştir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu deneyde çok eğlendim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.